Altın buldum.
Minecraft sunucumda dolaşırken birinin hile yaptığını söylediler ve ben onun yanına gidip hile yaptığını gerçekten öğrenmek istedim.
Hayır, ben hile yapmadım.
Yaptığını söylüyorlar. Bak şimdi öğreneceğim. Ve gidelim. Şimdi onu bir parkura koydum ve başaramazsa onu hapse koyacağım dedim. Bedrock hapse.
Dur dur, zıplayamadım, dur.
Yapamazsa hapse koyacaktım ve kolay hemencik yapamadı. Halbuki parkur kolay bir şekilde yapılabilirdi ve ben de onu bedrock hapse koydum. Şimdi.
Hayır hayır, ben ne yapıyorum? Ben bir şey mi yaptım?
Aa dur, klibi çekeyim ben. Ve ben ona envanterini sildim. Ve eşyalarını aldım. Bu videoya gelecek her like bunun saatini bir saat arttıracak. Her abone de 2 saat arttıracak.
Hayır hayır, ben bir şey yapmadım ki.
Yaptın. Ve isteyen gelip böyle buradan vurabilir.
Ay canımı itkom manager'dır ya. Şimdi buradan kaçmanın bir sikeyim. Bay bu yolunu bulacağım. Part 2'de görüşürüz.